Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Kasım ayını bitirdik. Aralık ayına geldik. O D D verileri açıklandı. Artık pek çok takipçimiz biliyor ki ayın ilk haftasında O D D rakamlarını ben size tablo olarak istatistiklerini sunuyorum ve pek çok insan da bu istatistik verilerini bekliyor. Şimdi rakamlar elimde. Bu videonun konusu Kasım ayındaki satışlar olacak. Hangi araba en çok sattı? Hangi motor en çok sattı? Hangi gövde tipi vesaire detaylıca hepsini konuşacağız arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, videoya başlayacağım ama bir şey rica edeceğim ben sizden. Hala abone değilseniz desteklemek için sol alt köşeden kırmızı butona basıp abone olursanız çok memnun kalırım diyorum ve gelin verilerle başlayalım. Öncelikle şimdi Kasım ayı bitti dedik. Yılın neredeyse on bir ayı bitti. Yılı tamamladık gibi yıl bazında bakalım. Ocak ve Kasım dönemine bakacak olursak iki bin yirmi iki yılı iki bin yirmi bir yılına göre arkadaşlar yüzde birlik bir kayıpla devam ediyor. Aslında bu yüzde birlik kayıp çok bir anlamlı değil. Yalnız asıl olay burada. Sadece ay bazında bakacak olursak iki bin yirmi iki Kasım ayında bir önceki yılın yani iki bin yirmi birin Kasım ayına göre arkadaşlar yüzde otuz altı nokta yedi artmış. Çok ciddi. Bakın yüzde bir önemli değil ama otuz altı nokta yedi ciddi bir artış. Daha sonra aslında rakamları bir kenara bırakalım. Rakamları biraz daha sonra konuşalım. Çünkü piyasadaki haberleri de ben size aktaracağım ama rakamlar dursun. Önce istatistiklere geçelim. Bu Kasım ayında satılan arabaların arkadaşlar yüzde seksen yedisi, yüzde seksen yedi nokta yedisi A, B ve C segmentlerinden oluşuyor. Yani bizde D segmenti ve üstündeki sınıftaki araçlar satılmıyor. Hala da satılmamaya devam ediyor. Pazarın en çok satılan gövde tipi ise nereden baksanız üçüncü aydan beri S U V'ler zirveyi zorluyor. Hatta geçen sene de öne çıkmışlardı ama artık iki bin yirmi iki yılı S U V yılı oldu arkadaşlar. En çok satan gövde tipi yüzde kırk bir nokta üç ile gene S U V'ler. Hemen peşine ne geliyor? Sedan kasalar geliyor. yüzde otuz yedi nokta iki ile sedanlar ikinci, on dokuz nokta yedi ile de hatchback kasalar devam ediyor. Motor tipine bakalım. Tabii ki favorimiz gene benzinli araçlar. Dizel iyice bitiyor. Bakın dizel bizde azalıyor ama Avrupa'da baya baya bitti. Belki de birkaç seneye kadar Avrupa'da dizel satışı hiç olmayacak. Pek çok marka zaten dizelden çekildi. Bizim ülkemizden de çekildi. Eğer ki dizel alacaksanız almayın. Artık bu saatten sonra dizel almak bence büyük bir hata olur. Ha, uzun süreli tabii kullanıcıysanız. Alacağım işte iki ay sonra satacağım diyorsanız o ayrı ama dizel araca ihtiyacınız yok bence. Öyle ekstra bir torka ihtiyacınız yoksa kesinlikle dizel araca ihtiyacınız yok. Gene Kasım ayında arkadaşlar en çok satılan otomobil motoru yüzde altmış dokuz nokta dokuzla, bakın bayağı bir ciddi oranla benzinli birinci sırada. Peşine dizel geliyor on yedi nokta iki ile. Onun peşine artık yeni motor seçeneğimiz hibritler geliyor.
Hibrit on nokta iki ile üçüncü sırada arkadaşlar. Aslında Avrupa'da, hatta Gürcistan'da, geçtiğimiz gün Gürcistan'daydım ben de. Gürcistan gezisini de paylaşacağım. Orada da şunu fark ettim ki hibrit araçlar inanılmaz derecede çok satıyor. Çünkü ekonomik araçlar, bizde de pazar payı yavaş yavaş büyüyor. L P G'li araçların pazar payı bir nokta beş, altı bin iki yüz on dört adet de sadece elektrikli araç satılmış Kasım ayı içerisinde. Motor hacmine geçelim. bin altı yüz C C'nin altındaki araçlar yüzde dört nokta üç azaldı. Yani yüzde seksen yedi nokta yediye geliyor. Aslında gene pazardan büyük payı kapıyor ama buradaki azalma önemli. Bu azalmayı ben şöyle düşünüyorum. Ee, geçtiğimiz aylarda özellikle en çok konuşulan konu neydi? Üst segmente bin altı yüz C C'nin üzerindeki araçlara biraz daha fazla zam olacaktı. O araçlara talep biraz daha arttı. Zaten o araçların stok problemi de vardı. Yavaş yavaş onların stok problemi de bitiyor. Ondan dolayı da bin altı yüz C C'nin altı düştü ve bin altı yüz C C'den yüksek olan motora sahip araçların pazardaki payı biraz arttı. Ama gene de hakim tabii ki de bin altı yüz C C'nin altı. Şanzımanı artık şaşırmamak lazım. Otomatik şanzımanlar gün geçtikçe daha çok satıyor. yüzde yetmiş yedi nokta sekiz ile otomatik zirvede. Evet, istatistikler buydu. Şimdi asıl tablomuza geçelim. Satış rakamlarına geçelim. Önünüze bir grafik geliyor. Şimdi bu grafikte arkadaşlar turuncu olan iki bin yirmi iki, mavi şekil ise iki bin yirmi bir yılını gösteriyor. Bakın mavi şekil ilk üç ay yüksek seyrediyor. Turuncu biraz daha aşağıda kalıyor. Yani iki bin yirmi iki yılının başlarında geçen seneye göre daha az araç satıldı. Yalnız daha sonra üçüncü aydan sonra turuncu öne geçiyor. Bazı noktalarda hani iki bin yirmi birin gerisinde kalsa da turuncu önde devam ediyor ve Kasım ayındaki durumu görüyorsunuzdur. Mavi çizginin baya baya yukarısında. Başta söylediğim gibi geçen seneye göre yüzde otuz altı nokta yedilik bir artış var arkadaşlar. Ciddi bir artış var aslında. Oto Start'ta adettendir. Şöyle iki bin on beş iki bin on altıdan beri ben size rakamları açıklarım. Ay bazında rakamları açıklarım. Gene öyle yapalım. iki bin on altıdan başlayalım. iki bin on altı yılının Kasım ayında yüz yirmi iki bin üç yüz dokuz adet araç satılmış. iki bin on yedide yüz bin sekiz yüz elli dokuz, iki bin on sekizde elli sekiz bin iki yüz dört, iki bin on dokuzda elli sekiz bin yüz yetmiş altı, iki bin yirmide seksen bin yüz kırk bir, iki bin yirmi birde altmış bin iki yüz on altı, iki bin yirmi ikide ise seksen iki bin üç yüz on bir adet araç satılmış arkadaşlar. on yıllık ortalamaya baktığımızda ise Kasım ayında yetmiş dokuz bin altı yüz on dört araç satılmış. Bu sene iki bin yirmi iki yılında ortalamanın yüzde üç nokta dörtlük üzerine çıkmışız. Bakın on yıllık ortalamaya baktığımızda aslında bir önceki ayda on yıllık ortalamayla aşağı yukarı aynı. Ondan önceki ayda aşağı yukarı aynı. Ondan önceki ayda on yıllık ortalamaya göre çok daha az satılmış. Ondan önceki ayda gene az satmış. Yani Kasım ayında aslında ortalamada bir artış var. Bunun sebebi insanların gerçekten otomobile ciddi bir talebi vardı. Yani fiyatların artık düşeceğine kimse inanmıyor. E fiyatlar düşmeyecek, hatta artacağını düşündüler. Artacağını düşündükleri için sıfır araca yüklendiler. Ha ama e, bu Ö T V matrah haberiyle beraber son haftalarda satış olmamıştı. Piyasa bayağı durağandı. Piyasa bayağı kilitlenmişti. Matrah beklediğimiz bir etkiyi verdi mi? Vermedi. Matrah hatta beklentimizin çok da altında kaldı. Bundan dolayı da özellikle Aralık ayının başlamasıyla beraber insanlar sıfıra akın ettiler.
Yalnız bu sefer de işte artık bayilerin oyunu mu denir bilmiyorum, gerçekten mi böyle, otomobil yok diyorlar. Yok çekiyorlar. Sıfır otomobil yok çekiyorlar. Tabii Aralık ayının rakamları açıklanacak ama Ocak ayında açıklanacak. Ocak ayında bu konuyu da tekrar konuşmuş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle biraz da piyasaya bakacak olursak ben size şunu söyleyeyim. Galerici arkadaşlarım hala kan ağlıyor ama ikinci el satışları biraz böyle kıpırdanıyor. Eskisi gibi değil. Eskisi derken birkaç hafta veya üç beş hafta önceki gibi değil. Şu an ufak ufak satışlar oluyor. Neden? Çünkü sıfır otomobil şu an yok. Yani Egea falan çok fazla bulunurdu ama şu an Egea bulunmuyor. İşte fiyatı düştüğünden dolayı mıdır bilmiyorum ama Egea bulunmuyor. Böyle bulunmazsa ne olacak? İnsanlar ikinci ele yöneliyor. İkinci el böyle kıpırdanıyor yavaş yavaş. Ve ikinci elin fiyatı da biraz kıpırdanıyor. beş yüz liralık araçlara beş yüz otuz ister oldular. yedi yüz liralık araçlara yedi yüz elli ister oldular. Bakın ilanlara bakın. Yavaş yavaş fiyat artıyor. Ha ne olacak diyeceksiniz. Ocak'la beraber yeni model zammı gelecek. Enflasyon zammı gelecek. İşte asgari ücret vesaire bunların zammı gelecek. Sıfır otomobil fiyatları yükselecek. Sıfırın yükselmesiyle beraber ne olacak? İkinci el yükselecek. Çünkü artık bir Ö T V matrah güncellemesi oldu. Yeni bir Ö T V şu an için beklenmiyor. E kur düşerse düşer. Ancak tek şeyimiz kaldı, ümidimiz kaldı. Kurun aşağıya düşmesi. Kur düşer mi düşmez mi? Bunu artık siz karar verin. Buna göre planlamanızı yapın. Evet sevgili arkadaşlar, kısa da olsa böyle bir Kasım ayının istatistik verilerini size sunmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda söyleyeceklerim bunlar. Tekrar piyasa videosu çekeceğim. Engelli arkadaşlar çok fazla soruyor. Engelli limitiyle hangi araç alınır diye. Ocak'ta güncellenecek biliyorsunuz. Ocak'ta bir güncellensin. Limitimiz belli olsun. Arabaların fiyatları açıklansın. Zam oranları belli olsun. Daha sonra ben size detaylı bir video yapacağım. Yani engelli limitiyle hangi araç alınır değil. Hangi S U V alınır? Hangi sedan alınır? Hangi hatchback alınır? Hangi motor daha iyidir? Hangisinin yakıt tüketimi daha düşüktür vesaire. Çok detaylı videolar çekeceğim. Seri çekeceğim zaten. Bunlar için ne yapmanız gerekiyor? Desteklemeniz gerekiyor. Sol alt köşeden abone olmanız gerekiyor. Hala abone değilseniz tekrar söylüyorum. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.